Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yaptığım menemen tarifiyle geldim. Bu şekilde hazırlayıp kışın e, saklayabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Yeter ki e, domatesi seçtiğiniz zaman e, daha olgun domateslerden ve daha etli olanlarından seçmeye dikkat edin. Dilerseniz diğer domates türlerinden de hazırlayabilirsiniz. Normalde biz Çanakkale domatesinden de çok hazırlıyoruz. İki yıldır bu yumurta domatesinden yapıyorum. Gerçekten mükemmel oluyor. Menemene de çok yakışıyor. Mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Bu arada arada kenarda görünen domateslerden de sos hazırlamıştım. Bir önceki videomda sizlerle paylaşmıştım. Eğer göz atmadıysanız isterseniz bu videoyu izledikten sonra o videoma da göz atabilirsiniz. Hemen domateslerin üzerine kaynar su ekliyorum. Bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Çok daha kolay bir şekilde soyulduğu için ben bu şekilde soymayı tercih ediyorum. Üzerine kaynar su döktükten sonra bir üç dört dakika kadar beklemesi yeterli oluyor. İlk sıcaklığı geçtikten sonra içerisinden domatesi alabiliyorsanız o şekilde alıp sıcak sıcak soymanızı tavsiye ederim. Çok daha güzel soyuluyor. Zaten çatlamaya başlıyor ufak ufak. Ben domateslerimi soyarken bu arada sizler de videomu buraya kadar izlediyseniz her zamanki gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde domateslerimi soyma işlemini sizlere göstereceğim. Birkaç domatesi soyduktan sonra hemen hızlı bir şekilde bu kısmı atlayacağım. Sizlerin de çok fazla sıkılmaması için ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım sizler de sıkılmadan keyifle izliyorsunuzdur. Hemen bu şekilde gördüğünüz gibi kolay bir şekilde soyuluyor. Bütün domatesleri bu şekilde soyduktan sonra doğrama işlemine geçeceğiz. Bu arada ben on kilo kadar domates aldım. Ee, yarısını domates sosu olarak kullandım. Yarısını da bu şekilde menemen olarak hazırladım. Normalde ben çok daha fazla hazırlıyorum ama çekim yaptığım için e, sizlerle de tarifimi paylaşmak için e, paylaşım amaçlı bu kadar kullanıp hazırladım. Hızlı bir şekilde ikisini aynı gün içerisinde yaptım zaten. O yüzden yan yanalar. Hemen bu şekilde gördüğünüz gibi kolay bir şekilde soyuluyor. Domates soyma işlemini hızlı bir şekilde tamamladıktan sonra hemen doğrama işlemine başlayacağım. Doğrama işlemi yaparken istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben normal yemeklik yaparken doğradığım şekilde doğrayacağım. Hemen gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde soyuluyor. Elinizle bile soyabilirsiniz. Hatta Çanakkale domatesine sıcak suyu döktüğünüz anda Çanakkale domatesi soyulmaya başlıyor. Bu yumurta domatesi biraz daha ona nazaran zor soyuluyor. Ama yine de bu şekilde bıçakla soymaktan çok daha güzel ve kolay oluyor. Hemen hepsini bu şekilde soydum.
Doğrama işlemine başlıyorum. Dediğim gibi dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Domatesleri ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra ortasındaki yeşil kısmı aldıktan sonra yemeklik olarak doğruyorum. Hepsini doğradıktan sonra kenara alacağım. Daha sonra biberlerimi ekleyeceğim. Ben yeşil acı biber ve charleston'u birlikte doğradım. Sizler isterseniz sadece charleston da kullanabilirsiniz. Biraz acı olmasını istediğim için ben biraz acı biber de ekledim. Bu arada acı biber eklerken elinize eldiven takmayı unutmayın. O an elimin altında olmadığı için ben eldiven takmadım. Domateslerimi seri bir şekilde doğradım. Hemen kenara alıyorum. Daha sonra biberlerimin içerisindeki çekirdekleri videoda görüldüğü gibi çıkartıyorum. Daha sonra doğrama işlemine geçeceğim. Dediğim gibi ben hem charleston hem de acı biber kullanıyorum. Hemen bu şekilde çekirdeklerini çıkarttıktan sonra istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakıp malzemelerinizi kontrol ettikten sonra tarifimizi yapabilirsiniz. Hemen biberlerimi doğrama işlemine devam ediyorum. Hızlı bir şekilde doğradıktan sonra hemen biberlerimi güzelce yıkadım. Daha sonra bu şekilde tencereye yarım bardak sıvı yağını ekledim. Bu arada çay bardağı kullandım. Biberleri ekledikten sonra iki üç dakika kadar bu şekilde kavuruyoruz. Çok fazla kızartmanıza gerek yok. Hemen biraz kızardıktan sonra domateslerimizi ekleyebiliriz. Biberlerin kapağı kapalı bir şekilde biberlerimi kavurdum. Hemen sizlere yakından göstereyim. Bu şekilde yarı kızarmış olması yeterli olacaktır. Hemen güzelce kızarttıktan sonra üzerine doğramış olduğum domateslerimi ekleyeceğim. Domatesleri ekledikten sonra şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağım. Kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra beş dakika kadar kavanozlarınızı doldurabilirsiniz. Zaten ilerleyen dakikalarda geleceği kıvamı sizler de yakından görebilirsiniz. Hemen domatesi de ekliyorum. Kaşık yardımı ile güzelce karıştırıyorum.
Bu arada bir yemek kaşığı kadar da üzerine tuz ekliyorum. Tuzu da ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra kapağı kapalı bir şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kontrollü bir şekilde. Menemenim kaynamaya başladı. Hemen bir beş altı dakika kadar kaynaması yeterli olacaktır. Bir beş dakika kadar kısık ateşte kaynattığım menemenim kapağımı açtım. Bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra kavanozlarımı doldurmaya başlayacağım. Bu arada ben kavanozlarımı doldururken makineye tuz koyduğum aparatı kullanacağım. Gerçekten çok pratik oluyor. Eğer elinizin altında varsa bu aparatı kullanabilirsiniz. İnanılmaz derecede pratik ve temiz oluyor. Hiçbir yere de yaptığınız sos, menemen bulaşmıyor. E, mutlaka yaptığınız zaman bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. E, menemen yaparken e, biraz iri iri doğradığımız için bu şekilde içerisine e, zor bir şekilde e, süzülebiliyor. Bu şekilde kaşığın arka kısmı ile itebilirsiniz. Daha sonra her seferinde karıştırarak dolduruyoruz. Bu arada ocağımızın altı kısık ateşte olacak. Bir yandan kaynarken bir yandan dolduracağız. Hemen ilkini doldurdum. Bu şekilde aparatı diğer kavanozun içerisine koyuyorum. Bu arada ben kavanozlarımı bir gece öncesinden makinede yıkadım. Bu kullanmış olduğum aparatımı da yıkadım. Kapaklarımı da kaynar suda kaynattıktan sonra güzelce kuruladıktan sonra kullanıyorum. Hemen unutmadan bunu da belirtiyorum. Hemen bu şekilde kaşığın yardımından destek alarak menemenlerimizi doldurma işlemine devam ediyoruz. Hazır kapaklardan da bahsetmişken hemen sizlere kapak kapatma konusunda öğrenmiş olduğum birkaç bilgiyi paylaşmak istiyorum. Kapakların kesinlikle temiz olması gerekiyor. Ee, kaynatılıp daha sonra kurulayıp kullanmanız gerekiyor. Ee, kapatırken de dikkat etmeniz gereken, kapağı üzerine koyar koymaz e, çevirmemelisiniz. O zaman dişlerini, dişlerini bozabiliyoruz. E, kapağı çevirdiğimiz zaman diş kısmı bozuluyor. O yüzden iki üç geri yaptıktan sonra bir ileri yaparak kapağı sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Zaten yerine geçmiş oluyor. E, o yüzden üzerine koyar koymaz kapağını çevirmiyoruz. Bu şekilde dişlerini bozmuyoruz. Hemen bunu da sizlere belirtiyorum. Son e, kavanozumu da doldurdum. Gördüğünüz gibi üç geri bir ileri yaparak e, kavanozumu kapattım. Hepsini hazırladıktan sonra videoda görüldüğü gibi sofra bezinin içerisine ters çeviriyorum. E, altını üstünü güzelce kapatıyorum. Bir gece beklettikten sonra serin kuru bir yerde saklıyorum. Eğer buzdolabınızda yer varsa orada da saklayabilirsiniz. Bir tarifin bir videonun daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma şu anda Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.